Ve bu geceki ikinci ve son konuğumuz Türkiye Aktarlar ve Baharatçılar Derneği Başkanı Ayhan Ercan. Hoş geldiniz Ayhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl?
Bir işin ehlinden öğrenelim dedik şu bitkilerin mucizelerini, her şeyini. İyi ettik mi?
Öyledir inşallah. <laughs> Yani izleyiciler inşallah o konuya kapılır.
Kaç yıldır ilgilisiniz?
Aile mesleği, yani aile olarak 40 yıldır ama kendim bir fiilen 25-26 yılı geçti. Çocukluğumdan beri ilk okul tatillerinde evet devamlı çalışmaktayım.
İçindesiniz. Oo. Peki bütün bitkiler şifalı mıdır?
Aslında her bitki değil, tespit edilmiş bitkiler, literatüre girmiş bitkiler var. Örnek vermek gerekirse Kaz Dağları'nda 5000'in üzerinde bitki var, ismi konmamış.
Aa.
Evet, yani dünyada birçok bitki var ama Avrupa'da totalde 12.000 tane bitki var şifalı bitki statüsüne giren. Bunun 7.000 tanesi Türkiye'de yetişiyor. Ve 1200 tanesi de endemik. Yani sadece Türkiye'ye has bitkiler ve Türkiye bu konuda dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi.
Peki kendiniz evde falan bitkilerle şifa arıyor musunuz?
Evet.
Deneme yanılma falan var mı öyle şey? Öyle oluyor mu bu işler yani?
<laughs> Şey var yani bir ürüne yeni geldiyse eğer, yani yeni tanışıyorsanız muhakkak denemeniz gerekiyor. Yani işe yarayıp yaramadığı ile ilgili denemeniz gerekiyor. Dönem dönem deniyoruz tabii.
Dönem. Siz bayağı sağlıklı mı yaşıyorsunuz? Ya da hani hep insan hep devamlı gözünün önünde olunca bir de yiyemez, tüketemez.
Aslında ben elimden geldiğince yaşamaya çalışıyorum ve çok sık başvuruyorum. Yani ilaç kullandığım çok zordur, çok nadir durumlardadır ama şuna da inanıyorum. Bitkilerle sağlık bulmak yerine bitkilerle sağlığı korumak çok daha mantıklı bir yol diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Tedbiri önceden almak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Mesela şu adaçayı değil mi önünüzdeki?
Evet, adaçayının bir türü.
Adaçayı nelere iyi geliyor mesela?
Adaçayı bugünlerde çok zaten popüler biliyorsunuz. Özellikle solunum yolları rahatsızlıklarına çok iyi. Domuz gribi için de çok iyi bir antiseptik özelliğe sahip. Yalnız hamilelerin içmesini çok fazla önermiyoruz. Türkiye bu konuda da çok zengin bir ülke. 40'ın üzerinde adaçayı türü yetişiyor Türkiye'de. Ama en çok bilinen bu türü. Bir de şöyle bir türü var. Bu da adaçayının yine bir türü. Ama buna yayla çayı deniliyor. Genellikle Anamur bölgesinde yetişiyor. Ege'de, İzmir'de özellikle bunu çok fazla içerler. Direkt bardağın içine bir dalını bırakırlar.
Evet. Siz peki hangisi daha iyi? Hepsi aynı etkiyi mi yapıyor?
İkisi birbirine yakın. Aşağı yukarı içindeki etken maddeler birbirine yakın maddeler. Tür olarak da aynı salvia türleri. Ama daha çok aktif madde içeren şu boz renkli tüylü yapraklı gördüğümüz adaçayı.
Bu adaçayı.
Evet.
Peki o nelere iyi geliyor? Mesela vücuttan ödem falan.
Bademciklere yok. Ödemle pek bir alakası yok ama <laughs> bademciklere çok iyi gelir. Solunum yollarına gelir. Mesela birçok şey anlatılıyor.
Bunu normal kaynatıyoruz değil mi?
Hayır, demliyoruz. Bakın şu çok önemli.
Ha, onu anlatın bize.
Evet, ince yapraklı, çok odunsu olmayan bitkileri asla kaynatmıyoruz.
Bunların içinde bir takım etken maddeler var. Bunlar da genelde uçucu yağlar oluyor. Bunları eğer kaynatırsak bu uçucu yağlar uçuyor, kayboluyor ve dolayısıyla da biz hiçbir şey içmiş oluyoruz aslında. Sadece tad alıyoruz, aroma alıyoruz. Asla kaynatmamak gerekiyor. Biraz kalınsa yapraklar 7-8 dakika kadar demleme yapıyoruz. İnce ise 4-5 dakika kadar demleme yapıyoruz. Sadece zencefil gibi böyle gördüğümüz köklü bitkileri çok kısık ateşte 5 dakika haşlama dediğimiz, o da en kısık ateşte kullanıyoruz. Yoksa asla kaynatmamak gerekiyor.
Ha bunları peki bunu 4-5 dakika dediniz. 4-5.
Bu biraz daha kalındır bunun yapısı.
Hı hı.
6-7 dakika kadar demlemek yeterli. Bunda ise tam tersi mesela ince yapraklıdır biraz daha. Bu 5 dakika demlemek yeterlidir bunda.
Mesela zencefili de sıcak suyun içine atmak kafi mi?
Değil. Zencefil biraz kalın yapılı, lifli, odunsu bir bitki olduğu için.
İşte bütün insanın kafası karışıyor. Bunları nasıl akılda tutacaksın ya?
Bakın çok basit. Birkaç tane kural var. Ben temel onları söyleyeyim. Bir kere
Tamam yazın sayın seyirciler, kağıdı kaleme alın, kuralları yazın.
evet, bitki ne kadar ince yapraklıysa ya da çiçek ne kadar ince yapraklıysa demleme yöntemini o kadar kısa tutuyoruz. İkincisi bitkiyi elimizden geldiği kadar küçük parçalara bölüyoruz ki içindeki aktif maddeler açığa çıksın, etken maddeler açığa çıksın. Eğer odunsu, saplı ya da kök bitkilerse çok kısa 5 dakika kadar haşlıyoruz bitkiyi. Örnek vermek gerekirse mesela şunu yapacaksınız soğuk algınlığı için ya da işte bir takım kış hastalıkları için ıhlamurla beraber zencefil yapmak istiyorsunuz. Şimdi şunu diyebilirsiniz bana. Bu kaynatılıyor, bu demleniyor. Nasıl olacak? Bunu 5 dakika kaynatacaklar. Ocağı kapatacaklar. Üzerine ıhlamur atacaklar. Bir 5 dakika kadar da bekleyip pişirecekler.
Ha öyle bir şeyler var.
Evet, bu işin inceliği de o.
Bir de bu şeyle ada çayıyla tütsü de yapılır biliyor musunuz?
Yapılır.
Negatif enerji.
Çok güzel, çok güzel tütsü de yapılır. Çok hoş da. Aynı zamanda hiç
Biz hatta yayından sonra şurada bir yapalım da bir temizlensin şuranın enerjisi.
evet, şey de yapılır. Mesela çok bilinmez bu. Ben küçük küçük şeyler de, bilgiler de vereyim size böyle. Adaçayı çok iyi diş beyazlatır.
Aa nasıl?
Evet. Çok iyi bir diş temizleyicidir. Şöyle alacağımız bir yaprağı dişlerimize elimize tutarak aynı misvakla yapar gibi bir uygulama yaptığımız zaman diş eti çekilme.
Susuz falan mı?
Evet, susuz susuz susuz. Çok iyi beyazlatır. Sigara lekeleri için, sigara içenler için özellikle sigara lekelerini çok iyi çıkarır ve çok güçlü antiseptik olduğu için ağzımıza dezenfekte eder.
Aa bunu hiç bilmiyordum.
Evet. Böyle küçük tefek şeyler var.
Güzel küçük ufak tefek şeylerle.
Yani bunlar var. Niye bunlar bize?
Peki bu şeyle hani İzmir'de falan da olan o da onunla da tütsü yapılıyor mu?
Hı hı. Yapılır. Yani neyle tütsünün alakası var? Çok içindeki uçucu yağlarla çok ilgili.
Hı.
Mesela bir küçük bir bilgi daha verelim. Ada çayının yağı vardır. Acı elma yağı diye geçer. Bebekler için, gaz için çok genellikle kullanılır. Ama en büyük özelliklerinden bir tanesi küçük bir kabın içine koydukları zaman, bugün herkesin evinde kalorifer yanıyor zaten. Suyun içine birkaç damla damlatarak buğu yaparlarsa uçucu yağdaki etken maddeler havadaki bütün mikrobu kırıp atıyor. Evet.
Aa, çok güzel fikir bu. Bütün şeyin üstüne koy, kaloriferin üstüne koy.
Evet, kaloriferin üzerine koyabilirsiniz.
Bir de zaten o şey yapar ya o kalorifer insanda. Ne?
Evet, kurutmayı da engeller.
Ha, o kurutmayı da engeller o suyla beraber.
Kesinlikle evet.
Bir taşla iki kuş.
Özellikle astım hastaları, bronşit hastaları, zor nefes aldıkları için bunun içindeki etken maddeler onu açmaya da yardımcı olur. Bir tane daha söyleyeyim.
Ama bunun yağını alacaklar değil mi aktarlarda?
Yağını tabii. Acı elma yağı ya da adaçayı yağı diye alırlar.
Ellerinde dezenfekte etmek şu günlerde çok popüler. Bir sürü şeyler kullanıyorlar insanlar eller için. Bildikleri sıvı sabunun içerisine adaçayı yağından 20-25 damla koydukları zaman da çok iyi bir dezenfekte edicidir aynı zamanda.
Aa, ay neler öğrendik.
Evet.
<laughs> Bu şeyi ben geçenler hep yayında anlatıyorum. Altın çilek aldım, altın çilek aldım diye.
Evet.
Gerçekten çok faydalı ama faydalarını sizden dinlemek lazım.
Evet.
Bana çok faydalı diye sattılar. Sonra bir yedim. Hatta şimdi şeyde Biricik Hanım da yedi, bayıldı tadına.
Evet.
Böyle şey hoş mayhoş bir tadı var.
Mayhoş ekşi bir tadı var.
Bir canım çekti bir <laughs> tane yesem var.
<laughs> Vereyim.
Niye izleyicilerimizin karşısında yemeyeyim? Onların da canı çeker, ayıp olmasın.
Şimdi bence yesinler. Canları da çeksin. Çok faydalı bir meyve.
Ha, şu anda bulamazlar ki.
Evet, yarın bulurlar. Türkiye'de yetişmeyen bir bitki. Bizim floramızda olan bir bitki değil. Ama çok enteresan bir bitki. Çilekle aslında çok fazla alakası yok. Beri ailesine, yani dutsu, üzümsü meyveler grubundan geliyor. Güney Amerika'da genellikle yetişen bir bitki.
Ay onlara beri ailesi mi dersiniz siz?
Evet.
<laughs> Berigiller.
Krem, evet.
<laughs> Giller gibi bizde.
<laughs> Evet.
<laughs> Aa, evet.
İnka eriği diye de anılır. Guzberi diye de işte yer üzümü diye de birçok ismi var. Bunun yalnız şunda birkaç tane nokta var. Çok dikkat etmemiz gereken. Bunun şekerli kurutulmuş hali var, piyasada satılıyor ve bize, derneğimize bu konuyla ilgili ciddi şikayetler geliyor. Diyorlar ki bu daha televizyonda gördüklerimizden daha iri, dışı beyaz, mat bir görüntü var. Asla onu almasınlar çünkü biliyorsunuz ki altın çilek zayıflamanın yanı sıra en büyük özelliklerinden bir tanesi şeker hastalığı için
Göstereyim ben onu. Mazhar Bey kızmasın.
kullanılmasıdır.
Şöyle tutayım bari.
Evet, bu kıvrımları hissedecekler, bu buruşukluğu hissedecekler.
Ha, buruşuk olması lazım.
Evet, kesinlikle. Neye geliyor? Başta şeker hastalığı için korkunç faydası var. Yani sayılamayacak kadar. Dediğim gibi ilk bahsettiğimiz satılan buna benzeyen meyve aslında bu meyvenin şekerlenmiş hali şeker hastalığı için asla kullanılmaz. Çünkü kendisinde %40 %50 şeker ilavesi var. Dolayısıyla şekerlerini yükseltebilirler ciddi anlamda. Biz
Peki mesela şeker hastaları bunu nasıl tüketmeli?
aç karnına günde her öğünden önce 5'er tane yiyebilirler ama başka güzel yan etkileri de var. Mesela zayıflama gibi şeker hastalarında. Evet. Bizde çok iyi bilinen bağırsak çalıştırıcı iki tane meyve vardır. Bir tanesi kayısı, bir tanesi incir, bir tanesinden 3,5 kat, bir tanesinden 2,5 kat fazla lif içeriyor. Türkiye'de bulunan en fazla lif içeren meyve bu.
Oo. Peki bir şey diyeceğim. Ben şimdi yiyince avuç avuç yiyorum da.
Hı hı.
Bir zararı <laughs> olmaz değil mi?
Yok, yok.
5 tane falan diyorsunuz. Ben çünkü bir avuç alıyorum. Evin içinde yürüye yürüye yiyorum onları.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Meyve statüsünde olduğu için bunlar meyve grubunda olduğu için bitkiler gibi bir risk teşkil etmiyorlar.
Ha bir de şişmanlatmasın şimdi.
Hayır hayır, şişman atmaz.
Ha.
Tam tersine. Bakın zaten deneyin. Yemekten yarım saat önce bunu yiyin 5-10 tane. Üzerine su için ve doyduğunuzu hissedeceksiniz. Çünkü içindeki lifler şişecekler.
Evet.
Dolayısıyla zayıflama için çok etkili bir ürün. Birebir bizim takibimiz de var müşterilerimizle.
Evet, benim dün gece mesela uyku tutmadı.
Bu arada uyku tutmadıkça çikolata yiyorum. Artık sıkıldım da çikolata yemekten. Hadi aldım bir avuç. Bundan yedim, ondan sonra sızdım. Uykuya da mı? Uyutuyor da mı acaba? <laughs> Yok hayır yani açlığım gitti tabii ki.
Yani <laughs> evet.
Gayet güzel bir şekilde uykuya daldım.
Evet. Aynen öyle. Kolombiya'da daha çok yetişiyor. Bu Güney Amerika ülkelerinde yetişiyor.
Bu yeni mi geldi bizim ülkemize?
Türkiye'ye çok yeni geldi. 4-5 aydır. Ama bu da bizim için takip için yeterli bir süre. Çünkü geri dönüşleri çok iyi takip ediyoruz. İlk önce insanlar 100'er gram 100'er gram alan insanlar şimdi eşine dostuna hediye almaya başladılar. Kilo kilo tüketiyorlar. Çünkü etkilerini görüyorlar.
Siz bize hediye getirmişsinizdir umarım. <laughs>
Getirdim. Getirdim. Yine Güney Amerika ülkelerinde çocuklar için astım bronşit için bunu kullanıyorlar. Ufak yaşta çocuklara veriyorlar.
Peki hep yenme şekli bu. Yani şimdi yenme şeklini söyleyelim. Öğünlerden önce 5 tane 10 tane her neyse yiyip üzerine de suyu içiyoruz.
5'er tane, 10'ar tane. Evet.
Bu neye iyi geliyor? Şeker hastalarına iyi geliyor.
Şeker hastalığına iyi geliyor.
Kilo vermekte işe yarıyor.
Kilo vermeye iyi geliyor.
Çocuklarda kabızlığa iyi geliyor.
Kabızlığa çok iyi geliyor. Astım bronşit için iyi geliyor. Aynı zamanda bugünlerde ihtiyacımız olan C vitamini bakımından korkunç zengin. Çok üst düzeyde C vitamini içeriyor. Bir önemli hususu da magnezyum anlamında oldukça zengin. Dolayısıyla da kemik erimesi bayanlar için özellikle aslında çok yaşlı beklememek lazım.
Ha, kemik erimesi. Yaşlı.
Bizde genelde yapılan yanlış bir hata var. Kemik erimesi başladıktan sonra bir takım kalsiyum içeren gıdalar tüketmeyi çok seviyoruz. Tam tersine daha önceden başlamak gerekiyor.
Doğru.
Onun için şimdiden yani her sağlıklı insanın yemesi gerekiyor.
Zaten bir şey de kaybediyor. Benim bir de şimdi hani hep diyorlar ya işte bir günde tüketmeniz gereken şeyler işte bir avuç ceviz, o bu şu falan.
Evet.
Bunların hepsini yiyince yani bir hesaplayınca bayağı bir yiyorsun.
Kalori yapıyor.
<laughs> Ama şimdi bundan öyle bir şey söz konusu değil. Hem magnezyum var içinde diyorsunuz, hem C vitamini var, hem kabızlığa iyi geliyor, hem kilo vermeye hem şekere, tamam.
Evet. Zayıflamaya. Bir de bir özelliği daha var. Çok ciddi anlamda parazit döküyor. Yani çocuklar için gelişimi zayıf olan çocuklar için biliyorsunuz eğer parazit varsa bağırsaklarında gelişimi yavaşlıyor. Kalsiyum, magnezyum içerdiği için de kemik gelişimini hızlandırıyor. Aynı zamanda da parazitleri döküyor ve sağlıklı olmasını sağlıyor.